Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı çiftler, yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç ve güzeller güzeli Hazal Subaşı'dan güzel görüntüler sunacağız. İki mutlu aşıkın en son fotolarını, birbirine yakışan paylaşımlarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.